Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ne oynayacaktık oğlum? <laughs> Ya ben nasıl biliyordum? Aha, şunu oynayacaktık. <laughs> Ee, bir farklı bir oyun bu. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atıp like atmanız yeter yeterlidir. Çünkü Allah yeterlidir. Yeterlidir. İstediği isteğinize bağlı çünkü abone olup olmamak. Neyse, bir şeylerimize bakalım. Allah'ım aman aman. <laughs> Basılmıyor, basılmıyor. Bu oyunda çok sorun yaşayacağız herhalde. Find game diyelim. Ee, şey de aa, oğlum her şey her yer dolu ya. Lan asıl P V P olmaz. Buna girelim. Hadi başla. Hemen bir üzgün emoji atalım. Şunu şöyle bir kıralım. Oo, aynı anda be. Şunu bir patlatalım. O nerede lan? Ha. Lan. Ne? Ne? Ne oluyor oğlum? Kavga ne? Kavga nedir? Kavga olarak ne var? Kavga olarak. Ya yine mi geldi bu ya? Bu yine mi geldi ya? Bu yine mi geldi ya? Oğlum benim internet bu kadar mı kötü lan? Ya üzgün emoji. Ben hala üzgün emoji yapmaya devam edeceğim. Abi sorunum nedir? Sorununuz ne sizin oğlum? Heh, öldürdük. Tamam. Girelim. Şu Allah ya. Neyse. Gel şunu da bir dur. Heh. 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 Ölmüyor. Aa, öldü. <laughs> Neyse. Dur şunu bir patlatalım. Lan. Dur ya. Lan.
Hemen bir üzgün emoji daha atalım. Ya. Ya oğlum sorunun nedir? Sorunun nedir arka? Aa, o son anda patlattım. Lan insan yok. He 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 he. Hmm. Bittik. Bittik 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 bittik. Hmm, ben zaten eziyim ki eziyim hocam. <laughs> O sırada en son en en son şeyleri alan ben. Vallahi bunların hepsi en son ya. Bu en son değil bak. Bu proların aldıkları şeyler. Ha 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 ha. Ya <laughs> öleceğim. Öl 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 öl. Aa. Neyse birinci seti alalım. Hadi gelin arkadaşlar. Vak vak vak. Ee, birinci seti aldık. Ha ha ha. Ha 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 ha. Oğlum göremiyorlar. Ay. İçimden geçtiler. Öl öl lan. Öleceğim. Vallahi öleceğim. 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 Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Yapma. Yapamazsın. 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 Hayır hayır. Öl. Ölemem. Ya. Hayır. O can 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 can. Vallahi can lazım. Vallahi can lazım. Vallahi can lazım. Vallahi çok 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 can lazım. Lan. Hayır hayır. Yapamazsın. Patla. Patla. Oh hayır. Lan. Ha. Ben bunu hemen gördüm. Lan on üçüm var. Çok kötü.
Bu sefer single player'a gireceğim. Vallahi bu çok üzücü olacak. O yüzden kendime biraz arkadaş çağıracağım. Arkadaş dediğim hehe he. Düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Niye? Ya da yapmayalım ya. Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Güzel bir gündü. Güzel bir video oldu. Lan. Bay bay.